Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Sen iyi misin?
Evet. Vallahi abla ben okuyorum. Alacağım maaş belli. O yüzden hani asgari ücret beni pek etkilemiyor.
Ha, senin tuzun kuru yani. Onu söylüyorsun sen. Hayır, tuzun kuru arkadaşın ya.
Abi herhalde bak hanımefendi. Hanımefendi.
Evet.
Hanımefendi.
Yapacak.
Bu herhalde şey yapıyor, dalga geçiyor yani. Dalga geçiyor derken aslında bizi
Bilmiyorum yani, gerçekten çok mantıksız. Bence <laughs> hiçbir mantık yürüyor. Hiçbir mantık yürüyor.
Gel abi.
Vallahi abi bence 22.000 TL tam yeterli değil ya. Zaten bir kere olmuş 15-20 bin. Yani yine kıt kanaat olacak abi bence.
Abi Mehmet Şimşek Maliye Bakanımız içinde çok sinmiş abi. ENFLASYON üzerinde bir artış oldu diye. Çok mutlu adam.
Ya bilmiyorum abi, bence yeterli değil ya.
Ne kadar olmalıydı?
Bence bir 30.000 TL olmalıydı abi. 15-20 arasında birisi kiraya otursa. Zaten faturalar. Zaten abi asgari ücretler size zamlanıyor. Yine aynı şeye denk geliyor.
30 bin nasıl yeterli olacak yavrum?
Öyle abla ya işte.
20 binden başlıyor ki.
30 bin olsaydı millet nasıl böyle sokağa dökülür müydü sizce?
Ne açıdan?
Dün protesto için miting yapıldı Ankara'da.
Dökülmezdi. 22 bin verildi. Yine dökülmüyor.
Döküldü işte Ankara Gündoğdu, Gündoğan doldu taştı. Haberiniz yok herhalde sizin.
Benim ondan haberim yok. Evet, ben başka yerdeydim.
Eyvallah.
İzlememişim. Kaçırmışım diyelim.
Cumhuriyet Halk Partisi 30 binde direndi.
Sonra
Sonra işte 30 bin olmayınca dün miting oldu.
olmadı. Valla baştakiler pek aldırış etmiyor. Aldırış ettiklerini düşünmüyorum.
Abi yine dünya çapında Ya bana kalırsa dünya çapında yine küresel güçler hakim abi.
Bir dakika abi.
Zaten dolar euro zamlanıyor. Yani orada 10 günde elde edilen şey mesela burada 3 ayda elde ediliyor. Yani o yüzden abi yine onlar hakimiyet. Yani mesela ne kadar gavur malı desek de herkes iPhone kullanıyor. McDonald's'a gidiyor, Starbucks'a gidiyor abi. O yüzden yine onlar parayı toparlıyor abi. Yani yine kontrol onlarda. Yani tüm markalar onlara.
50 bin olması gerekiyor. Yani kira 20 binse en kötü beğenmediğiniz ev bir 20 bin liradan başlıyorsa geri kalan faturaydı, şuydu buydu, çocuk okutmaydı, çocuk bakmaydı derken gençler evlenmek istemiyor.
Ne yiyeceksin, ne içeceksin?
Niye evlenmek istemiyor?
Kolay mı abla evlenmek ya?
Değil, değil, değil evlenmek. Hadi evlendin diyelim zar zor. Sonrasını düşünüyor insanlar, gençlerimiz. Umutsuzluğa kapıldılar. Ben ki hayal oldu.
Artık bir ev, bir araba almak.
Hayal, zenginler bir avuç zengin ev sahibi, araba sahibi oluyor. Gerisi Türkiye'nin kaçta kaçı zengin ki? Kaçta kaçı kirada, kaçta kaçı ev sahibi? Yani yabancılara güzel ülkemiz. Yabancılar yaşıyor, öyle diyelim. Yani.
Teşekkür ederim. Senin de bir vatandaş olarak.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır.
Ne kadar olmalıydı hocam? Dön abi bana doğru şöyle.
En az şöyle döneyim. Evet.
Ne kadar olmalıydı sizce?
Zannediyorum en az 35 lira. O da emeklinin alması gereken maaş olarak düşünüyorum ki asgari ücretin yetersiz olduğunu kesinlikle kanaat getiriyorum yani.
Sırada emekli maaş artışları var.
Evet.
Nedir beklentiniz abi?
Çok da büyük hayallere girmemek lazım. Söylendiği üzere, söyledikleri gibi. Sistem aynı şekilde devam edecek. Zannediyorum herkese kalan sadece dualar. Teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız.
Ben teşekkür ederim.